Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, şu dünya hayatında bana verdiğin güç kadarım. Bana yüklediğin yük kadardır kaderim. Bilirim çok güzeldir kaderim. Kaderimden razıyım. En çok seni severim. Senin için başım gözüm üstünedir kaderim. Ben aciz bir kulunum. Ağır gelirse bana kaderim, yükümü taşıyamamaktan sana sığınır, senden yardım beklerim. Hatalarla doludur dünlerim. Yine senin huzurunda seninleyim. Hatalarımı affetmeni diler, yine sana yönelirim. Senden değerli kimim var benim? Sensin sevdam, aşkım, en çok sevdiğim. Hem dünümdeydin hem bugünlerim. Yarında da seninle dolsun. Zihnim, kalbim, ruhum, bütün benliğim. Senin dostluğunu en iyi bilenlerdenim. Dostluğuna kalü beladan şahidim. Ben senin dilemenle dünyaya gelmek istedim. Bilseydim dünyanın vaziyetini, hep semada olmak isterdim. Dünüm bugünüm yarınlarım. Hep senin uğruna yaşarım. Senin dünya hayatında yaşatacağın kadarım. Aldığım, alacağım, nefesim kadarım. Sensin en güzel yanı hayatımın. Hayatta senin huzurunda sana özlem duyarım. Sana hitabendir şiirlerim, duygularım. Duygularım neticesinde yazılıp söylenen şiirler senin bahşettiğindir bilir. Senin huzurunda yine sana armağan ederim. Kainat ve alemleri yaratıcısı en yüce, en büyük sen iken küçücük kalbimdedir yerin. Aşikarlık sarar benliğimi. Sanadır şükürlerim. Hep en çok seni sevdim. Dilerim ki hep en çok seni severim. Yine en değerli sana olan övgülerim, sana hamdü senalar olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.